Sunay abi, Trabzonspor şampiyon oldu.
Ya kutlarım ben emeği geçen herkese.
Siz Trabzonsporlusunuz.
Çok çok.
Ben de sizi kutlarım.
Evet.
Bayağı yıllar sonra tabii gelen Trabzon şehrinin de bütün Trabzonspor severlerin de özlemi.
Ama ne güzel bir eğlenceydi o meydanda olan, gördün mü?
Ya evet.
İnsanlar ne kadar güzel kutladılar şampiyonluğu. Gerçekten sahada olsun, şehirde olsun. Çok güzel kutladılar, oynadılar, dans ederek. Böyle olmalı. Bu şampiyonlukta tabii ki pay Trabzonsporlu futbolcuların. Teknik heyetinden tutun da
Tabii Abdullah Avcı'nın, Başkan Ahmet Bey'in, Ağaoğlu'nun.
şeylerine kadar, malzemecisine kadar, emekçilerinin, hepsinin, taraftarlarının. Fakat bu yıl ligde oynayan bütün futbolcuların alın teri de var o şampiyonlukta. Ben onlara da teşekkür ediyorum. Ve ben şunu önermiştim Trabzonspor Dergisi'nin benle yaptığı bu son sayısındaki söyleşide. Sezon bitince şampiyonluk kutlamalarında bütün bu yıl katılan takımları da temsil edelim orada. Alın teri. Çünkü adalet duygusu, adil olmak alın terine değer vermektir. Emeğe değer vermektir. Onlarla da, çünkü onlarla beraber biz bunu yaşadık. Futbol kardeşliktir. Ayrışmak değil, bir arada yaşama kültürünün en önemli, en önemli, en temiz kalması gereken damarlarından biridir. Bununla beslenir toplum. Çok önemlidir. Trabzon kenti Özkan Sümer sayesinde biliyorsun tel örgülerin kalktığı ilk kentlerden biridir. Çok önemlidir. Örnek olmuştur, öncü olmuştur. Trabzon yine örnek ve öncü olmalıdır bu konuda. Bir takım, Trabzonspor, taraftarı olduğum bordo mavi, renginin güzelliğini nereden alır biliyor musun? Sahada maç yaptığı takımın formasından alır o renklerin güzelliğini. Bunları konuşacağız. Bunları fanatizme, ayrışmaya karşı, şiddete, nefrete karşı hep bu değerleri savunacağız. Çaykovski denince aklına gelir. Şimdi Çaykovski ile Trabzonspor'un ne bilgisi var? <laughs> Dedim ya, satranç oynayacağız. Bilgi üretip yöneteceğiz. Kuğu Gölü değil mi? Kuğu Gölü. Ünlü Kuğu Gölü. O kuğular hala Rusya'dan Trabzon'a gelir biliyor musun? Trabzon kıyılarına yüzlerce, binlerce kuğu gelir. Çaykovski'nin ünlü Rus bestecinin etkilendiği o Kuğu Gölü balesine ilham olan kuğular Trabzon'a gelir. Çaykovski de gelmiştir. İstanbul'a giderken iki kere vapuru Trabzon'a uğramıştır. İstanbul'u sevmez. Trabzon'a hayran kalır. Ve Çaykovski'nin Kuğu Gölü o ünlü eserini yazdıktan 100 sene sonra Trabzonspor ilk kez şampiyon oluyor.
Trabzonspor şampiyon oluyor. Trabzonspor'un şampiyonluk hikayesinde çok önemli bir imza da Trabzonspor'un kalecisinin.
Değerli kardeşimiz Uğurcan çok büyük bir kaleci ve Trabzon'un şampiyonluğunda ben hep söylüyorum %50'yi takımın bir tarafına öbüründe Uğurcan'a yazalım.
Büyük.
Dünya çapında kaleci.
Biz
Şu yüzden soruyorum size. Sizin bir de kalecilerle ilgili bir takıntınız var.
tabii
Takıntı doğru olmadı. Özür dilerim. Geri alıyorum takıntıyı ama kalecilere bir düşkünlüğünüz var sizin.
kalede değil. Çünkü futbol iki kaleci arasında oynanan bir oyundur. <laughs>
<laughs> Tabii.
Ben hep kalecilere bakarım ama ben hala, bak ben çocukluğumdan beri, babam, rahmetli babam beni Trabzon maçlarını ikincilikten beri ben Trabzonsporluyum. Yani maçlara ama artık küfürden, şeyden dolayı gitmiyorum. Rahatsız oluyorum ya. Rahatsız oluyorum. Ama hep kalecilere bakarım ben. İki kaleciye bakarım ben. Futbol iki kaleci arasında oynanır. Kalecileri çok seviyorum. Çok değerli insanlardır gerçekten.
Şenol abi de çok seversiniz siz.
Zaten biz çok
Ben bugün telefonu konuştum. Siz dün galiba beraber misiniz?
beraberdik. Her zaman beraberiz. Şenol Güneş, Şenol abi her zaman gelir müzeye. Hep beraberiz. Şenol Güneş'in özelliği şudur. Trabzonspor'da oynadığı yıllarda sabah antrenmana çıkar. Bak birincilik kalecisi, şampiyon takım kalecisi. Hemen antrenman biter, bir Volkswagen'i vardı. Biner, gider okulda takım elbiseyle ders verir. Sosyal bilgiler öğretmeni gelir sonra çıkarır takım elbisesini, eldivenler takar, kaleye geçer. Böyle bir insan.
Ben
Şimdi bu örnekleri çoğaltmamız gerekiyor. Yani baktığımız zaman tabii ki bir kentin tarihinde, hele Trabzon tarihinde futbol çok çok önemli. Ama Trabzon pek çok sanatçıyı, ressamı, yazarı, bilim insanı da yetiştiren bir şehirdir.
tabii şüphesiz.
Bak bu yüzden Çaykovski'den girdim. Bu yüzden Çaykovski'den örnek veriyoruz. Boşuna değil. O Trabzonspor'un TS'deki S harfi bir kuğudur. Soyadı kanunu çıktığında Süleyman Rıza Bey'in Kuğu soyadını alması tesadüf mü? Hani Association Football, ülkemizdeki ilk futbol kitaplarından birini yazan Süleyman Rıza Kuğu, Trabzonlu. Bir kültürdür aslında. Yani Trabzonspor'un şampiyonluğu deyince benim aklıma işte bu kültür geliyor. Bu çok önemlidir, bu güzeldir. Ama biz bunu tutup da ayrıştırma, ötekileştirme, cepheleştirme üstünde kurarsak o zaman o kuğular gelmez Trabzon'a. Ya da gelen kuğuları fark etmeyiz. Bununla beraber seviyorum ben Trabzon'u.
Benim Şenol abiyle ilgili en enteresan, biz bir dönem beraber çalıştık Beşiktaş'ta biliyorsunuz.
Tabii.
Ben mesleğim gereği birçok insan tanıyorum ve çok futbol insanlarıyla da çok tanışırım, işte görüşürüm falan. Şenol Güneş benim düşünce dünyasıyla en yakın teması olan tanıdığım futbol insanıydı. Bayağı bildiğiniz edebiyat dergisi okur mesela.
Kızdırayım mı onu şu anda? Bir şey anlatayım mı?
<laughs> Anlatsanıza.
Kızacak bunları niye anlatıyorsun diye. Milli takımı çalıştırdığı dönemde, hani dünya üçüncüsü olduğumuz dönemde beni ve abimi eşlerimizle beraber yemeğe davet etti ama gidemedik. Erteledi, erteledi, gidemedik. Çünkü Kore'ye gidecek işte bir şey maç. Dünya Kupası maçları. Gitti. Dünya üçüncüsü oldu geldi. Ki neler dendi biliyorsun. Geri döndüğünde bütün haber programları peşinde.
Bilmez miyim?
Ana haber bültenlerine çağrılıyor. Döner dönmez ne yaptı biliyor musun? Bizi aradı. Ya çok özür dilerim. Size yemek sözüm vardı. Tutamadım. Hadi gelin bu akşam yemek yiyelim.
Tabii tabii.
Şimdi bak. Bilemez miydi televizyon ana haber programlarında kendini göster? Hayır.
Unutmadı. Hep aklının bir köşesindeydi. Ve gelince verdiği sözü tutmak için bizi yemeğe çıkardı. İstese bütün ana haber programlarını gezerdi.
Tabii, tabii, tabii.
Şimdi bunu yapan bir insan. Tamam. Bu insanların sadece spor alanında değil, hayatın her alanında daha çok olması gerekiyor.
Ben biliyorsunuz Şenol abi aşk diye yazı yazdırdım.
Evet.
Bizim kafanın özel sayısını çıkardım.
Biliyorum. Tabii kafaya.
Tabii. Her gün tesislerde şey konuşuyorduk. Abi hadi yazdım mı? Yazdım. Bu arada yazısı da yani tabii öğretmen bir kere her şeyden önce.
Çok. Yani
Ve çok iyi bir okur. Bayağı Şenol Güneş'in kaleminden bir aşk yazısı yazdırmışlığımız var yani.
daha çok olmalı bu örnekler.
Kesin, kesin öyle.
Daha çok olmalı.
Kesin.
Kalecimize geldin. Harika bir kalecimiz var.
Uğurcan müthiş bir yetenek.
Uğurcan gerçekten kaleye çok yakışıyor.
Maşallah diyelim tabii.
Çok iyi kaleciler var. Ben çok beğeniyorum. Ben Cenk Gönen'i de çok seviyorum. Bak yani o şey Mert. Güzelim Mert ya. Mert Günok ya. Ya büyük bir talihsizlik ya.
Sakatlandı gerçi. Mert, bizim Ersin de çok iyi tabii.
Çok büyük bir kaleci. Altay. Altay ne büyük bir kaleci ya. Ne güzel bir kaleci ya.
Ersin'e ne diyorsunuz Beşiktaş'ın kalecisine?
Ersin de iyi kaleci.
Yetenekli çocuk.
Ya çok çok iyi kalecilerimiz var. <laughs> Ben onlara çok gıpta ediyorum gerçekten. İçimde de bir ukdedir biliyor musun?
Sunay abi, kedi müzesi nereden çıktı ya?
Niye değil mi? Güzel. Şimdi
Sahiden kedi müzesi mi açmayı düşünüyorsunuz?
tabii kedimizi açıyorum. Açıyorum hazır. Ağustos ayında açıyorum. Yıllardır çalıştım. Buna 15 yılı geçti diyebilirim.
Siz peki şey yapıyorsunuz değil mi abi? Bütün hani Sunay Akın'ın gösterilerinden, işte kitaplarından, yazılarından, yani elde ettiğiniz bütün geliri götürüp böyle işlere yatırıyorsunuz.
Bırak onu. Bırak onu tabii. Bırak onu. Şöyle söyleyeyim sana. Bütün bu belgeyi, bilgileri dünyanın en önemli koleksiyonerlerinden, kolay değil. Kapısını çalıp içeri girecek. Bir Alman, sen kimsin? Senin niye kapısını açsın, içeri alsın, koleksiyonunu göstersin. Tabii ki artık bu çok kolay oluyor özgüvenden dolayı. Bütün bunları toparlayacak olan, bütün o seyahatler bedava mı oluyor? Otellerde kalman, yemen içmen, ha?
Tabii.
Bir de bunları koysana bunun içine. Bir bırak onu, hayatını koy. Hayatın bedeli var mı?
Bu arada bu oyuncaklar çok değerli şeyler değil mi abi?
Hep onu söyledim ya, bir yerin müze olması için eser olması gerekir. Örneğin kedi müzesi. Kedi müzesini anlatayım. Doğayı korumalıyız değil mi? Hayvanları korumalıyız. Peki bunu geleceğe nasıl taşıyacağız? Müzelerle. Korumacılık düşüncesi bir topluma müzelerden verilir. Bugün kadınlarımızı, doğamızı, demokrasimizi, adaleti koruyamıyorsak nedeni müzelerimizin olmayışıdır. Kültür politikasının ne anlama geldiğini bilmeyişimizdir bunun nedeni. Bir ülkenin demokrasisini, adaletini, doğasını, her şeysini o ülkenin kültür politikaları korur. Çünkü gelişmiş ülkeler, sözünü ettiğim değerlerde bizden daha ileride olan ülkeler önce müzelerini kurdular Candaş.
Ve kilometrelerce uzunlukta koridorlara sahip olan o müzelerden toplumlarını geçirerek sözünü ettiğimiz değerleri, adalet, demokrasi, doğa korumacılığı, kadın hakları var ettiler. Yani bir topluma korumacılık düşüncesi o toplumun müzelerinden verilir. Nedir kültür politikası? Nedir? Festivaller önemli, çok çok önemli, fuarlar önemli. Bunlarla olmuyor sadece. Sözünü ettiğimi düşün lütfen. Ve biz müzecilikte neredeyiz? Niye Sunay Akın müzecilik müzecilik diyor? Ukalalama ver. Ben dünyayı gördüm.
Estağfurullah.
Ülkemizde olmasını gerektiğimiz ya da ülkemizin de keşke böyle olması diye gıpta ettiğimiz ülkeler müzeleriyle, kütüphaneleriyle bilgi toplumu olarak bunu başardılar. Doğru kültür politikalarıyla bunu başardılar. Biz de bunu anlayamadık. Doğamızı korumak istiyor muyuz? Hayvanlarımızı, her şeyimizi. O zaman kedi müzesi. Çünkü bu değerleri geleceğe taşıyacak olan çocuklarımızdır. Çocukların dünyasıyla bunu ama çocukların dünyasına uygun olarak gelecekte var edebiliriz. Çizgi roman, oyun, oyuncak, masal. Hayal dünyasının kedileri ilk kez bir müzenin çatısı altında bir araya geliyor. Nerede kuruyorum biliyor musun? Beşiktaş'ta.
Aa, çok güzel.
Evet, ben bunu sosyal medyada yıllarca yazıyordum. Beşiktaş Belediye Başkanı sevgili Rıza, o istedi. Ya dedi, Beşiktaş kedi kenti. Ben de kediler için çok şey yapıyorum. Beşiktaş'ta bir yer bunu
Onun kendi kedisi, hatta galiba kedileri de var Rıza Başkan'ın.
var. Var. Bunu burada niye kurmuyorsun dedi. Peki dedim, yer var mı? Yeriniz var mı? Beni bir gün Beşiktaş Belediyesi içindeki bütün yerlerde, müze olacak yerlerde gezdirdi. En son geldik, odasında oturuyoruz. Çırağan Saray'ın karşısında.
Hmm.
Baktım. Burada ne yapıyorsunuz? Şu bir bina var orada, arkada güzel bir bina. Orada meclis toplanıyor. Boşaltın dedim. Nasıl? Müze orası olacak. Ya <laughs> meclis ayda kaç gün toplanıyor? İşte birkaç gün toplanıyorlarmış. Boşaltın, orayı müze yapalım. Bak dikkat et, Beşiktaş'tan Ortaköy'e kadar yürüyen insanların uğrayabilecekleri, gidebilecekleri bir mekan yok. Parası olan Çırağan'a gidiyor, gitsin, bir şey demiyorum. Ama herkesin de parası yok ki. Herkesin de kedi geldi. <laughs> Kedi geldi. Herkesin de parası yok ki sevgili Candaş.
Seste sorun yok değil mi? Duyuyorsun Sunay abi.
Sesim evet geliyor.
Evet.
Peki. Herkesin parası yok ki sevgili Candaş. Yani herkes o kadar... Düşün Beşiktaş'la Ortaköy arasını. Ama orası Çırağan karşısındaki Beşiktaş Belediyesi'nin binası çok güzel bir yer biliyor musun? İşte
Biraz da işte vizyon be abi bu. Yani şimdi bunu siz şanslısınız. Söylediğiniz kişi Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Başkan.
o talep etti.
Vizyoner bir adam.
O talep etti.
Belli kendi hani bu işte.
Ben kimsenin kapısını çalmam.
Bunu mesela gidip bir belediye başkanına söylediğinizde içinden bu adam ne saçmalıyor? Böyle güzel bir yere şahane bir plaza yapılabilirken abi.
Ya benim ona söyle güzel. Ben artık söylemiyorum.
Benden talep edene ben şey yapıyorum. Şimdi Ayhan Doğan'la sahne tasarım sanatçısı yıllardır çalışıyoruz. Yıllardır. Harika bir... Ne var olacak orada biliyor musun? Örneğin Çizmeli Kedi, masaldan söz ettik. Çizmeli Kedi'nin en eski baskılarından tutun da ilk oyuncağından 1950'li yıllarda Soğuk Savaş döneminde Amerikalılar ve Ruslar uzaya gitmeye çalışıyorlar ya. Kedi de uzaya gidiyor. Space Cat adlı roman, onun ilk baskısı.
Evet. Evet.
Ya 1982 yılında Broadway'de çok ünlü bir müzikal oynanıyor. Cats müzikali. İlk afişinin bütün oyuncuları tarafından imzalanması, o hali var bende. Cat müzikalinin ilk oyuncuların imzaladığı ilk afiş. Pek çok şey.
Çok güzel. Benim yetişebildiğim mesela kedi kahramanlar var mı? Mesela Garfield var mı? Sylvester falan var mı?
Hep o bak eser, eser.
Hmm.
Garfield'ın ilk baskıları, ilk oyuncakları. Felix the Cat. İlk çizgi roman kahramanı olarak bilinir kedi de. Hayır, Krazy Cat'tir. Krazy Cat'inin en eski dergileri ve ilk oyuncağı. Felix the Cat'in ilk oyuncağı. Bırak onu. İlk çizgi roman kahramanı 1894 yılında The New York World gazetesinin pazar ekinde yayınlandı. Yellow Kid, Olcott çizdi. Onun bir kağıt oyuncağı. Kucağında kedi.
Hmm.
Yani çizgi roman tarihindeki ilk çizilen kedi. Ve orijinal. O olacak. Şimdi bunları toplarsanız, bir araya getirirseniz müze kurmuş olursunuz. Onun dışında dünyanın en büyük sorunu gelecekte küresel ısınma, iklim krizi sevgili Candaş. Bak bugün gelişmiş olan ülkelere bak, kentlerin en önemli binalarını bu soruna ayırdılar. Binlerce insan kafa yoruyor. İklim krizi büyük sorun, çok büyük bir sorun. Bak ormanlar yanıyor. Bak pandemi, dikkat et şu pandemiye. Yakın tarihte bütün virüsler, hayvanlar, ne bileyim domuzundan tut, kuşundan tut, maymunundan, yarasasına kadar. Peki sırada hangi hayvan var? Peki bütün bu salgın hastalıklarda acaba iklim krizinin bunun yarattığı doğadaki bir bütünüz artık. Hayvan dünyasındaki bütün o başkalaşımlar nelerdir? Bunları konuşuyor dünya. Biz daha burada değiliz. Salgın hastalık döneminde bilim kurulunda veteriner var mıydı? Oysa virologlar veteriner hekimlerimiz. Çok önemli, çok değerlidirler. Biz bunları unuttuk. Veteriner hekimler çok çok önemli. Bundan sonra daha da önemli olacaklardır. Bunları araştıran, gözlemleyen, çalışmalar yapan onlar olacaklardır. Üniversiteler olmalıdır. Kedi müzesi bunları kapsıyor sevgili Candaş.
Aslı Hanım'ın size bir sorusu var. Diyor ki, Aslı Hanım'ın soyadını yazmamış. Televizyonda maalesef seyredebileceğimiz çocuk programı yok diyor. Çocuklarımıza seyrettirebileceğimiz. Sunay Bey'in böyle bir program fikri planı var mı? Sahiden de çok doğru. Ben mesela çizgi film meraklısıyım. Çok seviyorum çizgi film seyretmeyi. Mesela mecburen çocuk kanallarına da bakıyorum arada böyle yakalayacağım yeni çizgi filmler falan var mı diye. Ya bayağı kötü şeyler var içerik olarak.
Çok doğru.
Çocuk programı olarak da yani bu işi tabii pedagoglar falan çok iyi bilirler. Ben bir dönem Yankı Hoca ile, sevgili Yankı Yazgan'la da çalıştığım için az çok ondan da bir şeyler öğrenmeye çalıştım. Yani onların da uzmanlığı, aklının olduğu işler çok başka oluyor ama sizin bu anlamdaki şeyinize çok ihtiyaç var, biliyor musunuz? Yani bir çocuk programına televizyonda Sunay Akın'ın elinin değdiği bir programa çok ihtiyaç var bence.
Bana neden çocuk kitabı yazmıyorsun da diye soruyorlar. Ben çocuk edebiyat yazarı değilim. Televizyon programları yapıyorum. Ama çocuklara yönelik bir program daha kendime hazır ve birikimli görmüyorum. Kolay değil. En zor olandır. Evet, ben görmüyorum. Yapabilirim ileride. İleride yapabilirim. Ama bak, bu dediğime dikkat et lütfen. Kolay değildir. En zor iştir çocuklara kitap yazmak, çocuklara program yapmak. Hiç kolay değildir Candaş. Hiç kolay değildir. Ama ben müzecilik konusunda çocuk dilini biliyorum. Yani çocuk dünyasında Sunay Akın nerede duruyor? Müze. İklim krizinden söz ettim. Peki iklim krizinin sonuçlarını en acı şekilde yaşayacak olan kimlerdir 2040'lı yıllarda gelecekte?
Abi şuraya bakar mısın? <laughs>
Aa ne güzel. Harika. Mumlar bitmeden gelsin. Harika. Gel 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 gel.
Bizim programın formatı tamamen şaştı şu anda ya.
Tamam. Oo, tam. Evet peki. İyi ki doğdun Candaş.
Abi çok teşekkür ederim, sağ olun. Vallahi çok teşekkür ederim.
Kaç yaş?
Kanal adına.
Kaç bir dakika. 50 mi oldun?
Yok abi, ne 50'si ya? Daha olmadım. Bir 6 senesi var yani.
5 tane mum. O zaman niye 5 tane mum?
Biraz erken yani.
Yani ima olabilir.
Daha dur.
Gelecek diye arkadaşlar. 5 niye saydım? Ben de 5'i alırım.
Ben bak ne bileyim orada 5'te bir tanesini söndür abi.
Herhalde vardır bir bildikleri bizim arkadaşlar.
Bir tanesi dur bir dakika abi alın.
Öyle mi abi?
Tabii daha 40'larda bu. Bir mumu alın oradan. Bunu sen görmedin.
Tamam onu, abi onu siz üfleyin o zaman.
Ben alayım onu Sunay.
Bu iptal. Hadi.
Tamam peki, üflüyorum o zaman.
Hadi bakalım.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun vallahi Koraycığım, sana da çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun, rica ederim. Tüm ekibe.
Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bana bak yemeyin ha.
Tamam, bekle.
Bekleyin ha, tamam ya program bitince.
Yalnız o pasta benim en sevdiğim pasta abi. Onu yemeden durma ihtimalimiz yok, öyle söyleyeyim. Bence programı bir an önce bitirip biz pastaya oturalım.
Özellikle mi seçtim? Şimdi ben hemen pastayla başlayayım, devam edeyim.
<laughs>
Bak nerede kaldım ben?
Çok özür diliyorum, kestim.
İklim krizine. Hayır çok çok güzel. Pastayı bir daha alayım. Pastayı bir daha şöyle bir gösterelim. Pastayı bir daha gösterelim. Şimdi pastanın üstünde ne var? Pudra değil mi? Neye benziyor bu? Kar. Değil mi? Kar yağmış gibi.
Evet.
Güzel. Pastayı geri alabilirsiniz. Bağlayacağım, pastaya bağlayacağım. Şimdi iklim krizini gelecekte daha sorunlu, o sorunları yaşayacak olan çocuklar. Peki bunları nasıl anlatacağız çocuklara? Ürkütmeden ama. Kardan Adam Müzesi.
Aa, bu da mı var?
Evet. Pastaya bağladım bak.
Şahane bağladı. Bir de Kardan Adam Müzesi mi açacağız?
Pasta çikolatalı olsa olmayacaktı. Bağlayamayacaktık. Allah'tan pasta beyaz.
<laughs> Pasta bu arada içinde çikolata da var.
Evet. Evet.
<laughs>
Kardan Adam Müzesi.
Nasıl? Kardan Adam Müzesi diye bir şey mi yapacaksınız abi?
Tabii. 10 yıldır çalışıyorum.
Ya Sunay abi bir şey söyleyeceğim.
İklim krizini çocukların dünyasına
Siz gerçekten yani gerçekten delisiniz biliyorsunuz değil mi? Yani hani bunu çok iyi anlamda söylüyorum. Sizi ne kadar sevdiğimi saydığımı bilirsiniz ama samimi söylüyorum yani, değil mi Ozan'cığım? Bu iş normal bir yere gelmedi artık.
Ben zaten çocukluğumda hep bunu duyuyorum. Yani öğretmenlerimden, her şeyden
Ne mutlu ama keşke bütün deliler sizin gibi olsa.
ünvan kabul ederim. Güzel dostum. Tabii yani delilik ne demek? Tabii Ay, yani taşıran damla ya, taşıran damla.
Nasıl ya Kardan Adam Müzesi, bir anlatır mısın bana?
Oy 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 oy, neler neler var. Aman Allah'ım yarabbim. Muhteşem.
Nasıl bir şey biraz?
Bunlar Türkiye'ye kazandırmalıyız. Yani kedi müzesi dedim. Kardan Adam Müzesi. Neden? İklim krizini gelecekte yaşayacak olan bugünün çocukları. Bunları ürkütmeden, onların dünyasının diliyle onlara anlatmalıyız. Kardan Adam. Bu arkadaşımızı kaybetmeyelim. Kardan Adam'la arkadaşlığımız devam etmeli. Çocuklara bu diyaloğu oradan vereceğiz işte. Hans Christian Andersen'in Bir Sobaya Aşık Olan Kardan Adam öyküsünün ilk çiziminden tutun da masallardaki, oyuncaklardaki oyun, çocuğun dünyasından söz ediyorum. Tüm kardan adamları topladım. Binlerce. Neler var bende. Dünyanın hiçbir yerde. Bunlar bize Türkiye'de. Bunlar Türkiye'nin olacak. Bunlar hayata geçmeli. Neden? Doğayı korumak için. Küresel ısınma, iklim krizi. Buradaki gerekli olan, kararlar alacak olan, duyarlılık gösterecek olan bugünün çocukları. Bu duyarlılığı onlara kazandırmalıyız. Şimdiden nasıl ki çocuklarımızı aşılıyorsak, benim kurmaya çalıştığım müzelerle de çocuklarımızı aşılamalıyız. Çocuk felcine karşı, kızamığa karşı aşılıyorsak, işte müzelerle de hayvan hakları, doğa korumacılığı, insan hakları, adalet konusu, korumacılık düşüncesini müzelerle çocuklarımıza vermeliyiz. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin kültür politikası olmalıdır. Kültür politikaları budur sevgili Candaş. Bunlara çalışmalıyız. Keza bir de şu var, şuna çalışıyorum yıllardır. Bir oyuncak müzesi kurmak istiyorum. Ama içeri girdiğinde bütün oyuncakların konusu aynı. Sanat.
Ha.
İnsanlık tarihinde çocukların oyunlarına sanat oyuncakla nasıl konmuş? Bana bunu anlatsana. Ha? Bana bunun müzesini göstersene. Edebiyattan resime, tiyatrodan müziğe kadar sanat çocukların dünyasına nasıl konmuş? Şunu sakın unutma. Bir oyuncakçı dükkanına içeri girdiğin zaman sevgili Candaş, oradaki oyuncakların hiçbirini çocuklar yapmamıştır. Biz büyükler yapıp çocukların dünyasına koyuyoruz. Neyi doğru yaptık, neyi yanlış yaptık? Bana bunu göstersene. Bana bunun hafızasından söz etsene. Ki geleceği daha doğru kurgulayalım. Bir de böyle bir müze hayal ediyorum.
Abi program bitti.
Bitmez. Bitmez, daktiloya gelmedik. Daktiloya gelmedik. Daktilo çok güzel ya. Ya niye buraya daktilo koydunuz ki?
Çok.
Ha?
Buraya şu yüzden koyduk. Bizim mesleğimizin içinde daktilonun bir değeri ve anlamı var.
Çok güzel ya. Ha? Daktilo ile ilgili şiir yazan şair Behçet Necatigil. Onun daktilo şiiri vardır biliyor musun?
Bilmiyorum.
Müthiş.
Ezberinizdeyse söyler misiniz?
Yok değil. Değil. Ama
Biz yani o bizim yani ustalarımızdan kalan bir miras diye bakıyoruz bu daktiloya.
çok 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 güzel.
Bir şeyleri ifade ediyor gazetecilik anlamında. Belki ona bir özlem her yani programımızda bizimle beraber seyahat eden, kanalları değiştirsek de bizimle birlikte devam eden daktilomuz.
Çok çok güzel. Çok güzel. Peki. Çok güzel. Peki bir dahaki geldiğimde daktiloyla başlayalım o zaman.
Abi başlayalım valla.
Ben çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abi.
Bütün sanat Dünyasına başsağlığı diliyorum. Muhsin Kutu kaybettik. Çok büyük bir ressamı. Ne yazık ki bugün kaybettik. Çok büyük başsağlığı diliyorum. Daha çok müzelerimiz olmalı. Daha çok resim müzelerimiz olmalı. Anadolu'nun her yerinde olmalı. Sadece İstanbul'da değil. Çünkü geleceği var eden bilgi mabetleridir. Bilgi üretilen ve yönetilen en büyük güçtür. Bunu da ancak müzelerle ve o müzelerin koridorlarından geçecek olan, gelecekte daha güzel bir ülkeyi ve dünyayı var edecek olan çocuklarla ve gençlerle başarabiliriz.
Abi size böyle içimden, kalbimden, aklımdan, her yerimden böyle dolu dolu bütün benliğimle, vücudumla iyi ki varsınız diyorum.
Sen iyi ki varsın.
Sizin hakikaten inşallah yani gerçekten iyi ki varsınız.
<laughs> Ki bunları söyleyebiliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için buraya.
Ben teşekkür ediyorum.
Ayrıca Belgin ablaya da çok teşekkür ediyorum. Kuliste Ozan'a da çok teşekkür ediyorum burada.
Sevgili kadınlar, kadınlar, kadınlar. İstanbul Oyuncak Müzesi'ni bugüne getiren Belgin'dir. Ve oradaki yöneticiler sevgili Aslı, Zehra, Ilgın, daha pek çok insan. Keza bizim sokaktaki güvenliği, çünkü gelen servisten inen çocukların güvenliğini sağlamak çok önemli. 17 yıldır Ali adlı bir kardeşim benim. 17 yıl kar, kış, kıyamet, yağmur. Servisten çocuklar iniyor ya, o güvenlik bandı çok önemlidir. Bunun için orada emek harcıyor, biliyor musun? Ha? Bak bunlar gerçek kahramanlardır. Suat'ından tut da yeni katılan pek çok arkadaşlara. Ama özellikle kadınlar, kadınlar, kadınlar. İstanbul Oyuncak Müzesi başarısı orayı yöneten kadınların sayesindedir.
Hepsini buradan